Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bayramın ilk günü ritüel haline getirdiğim çok yakın dostlarımın evine kahvaltıya gidiyorum her zaman. Bu sene evin çocuklarının büyüyüp nişanlanmasıyla kahvaltıya damat da dahil oldu ve masa kenarlarından açılarak daha da büyütüldü. Şöyle bir baktığımda zamanın uçarak geçtiğini algıladım. Daha dün küçük çocuklardı. Kahvaltı esnası ve sonrasında hazırlıkları konuşuldu, neler aldıkları, balayı planları vesaire vesaire. Her evde mutlaka eskiye ait bir şeyler vardır. Arkadaşımın evinde de bazı eşyalar çıkarıldı çeyizlik bohçalardan. Kelimeler çoğaldı, gülüşüldü çoğunlukla. Çıkan eşyalardan bir tanesini anlamlandıramadı gençler. Bu giysi lizözdü ve onlar elbette hiç duymamışlardı. Eskiden LİZÖZ diye elde örülerek yapılmış bir giysi vardı. Bilenler bilir. Kadınların genellikle gecelik üstüne giydikleri, sırt ve omuzları örten, ön tarafı açık hırka tarzı bir üründü. Düğmesiz bir üst kıyafetiydi. Lohusa zamanı konukları karşılarken özellikle bebek emziren anneler emzirme sırasında LİZÖZ kullanarak üstlerine kolayca atıverilen, çoğunlukla bele kadar olan süslü, hafif üst giysisini kullanırlardı. Hem işleniş olarak hem de kullanış olarak çok kibar bir görünüşü vardı. Uzun yıllardır kullanılan bir kıyafetti. Bu sebeple her kızın çeyizinde mutlaka LİZÖZ bulunurdu. Tabii LİZÖZ kelime anlamına hemen bir bak- bakmak istedim ve kökenine de. Türk Dil Kurumu sözlüğünde yatakta kadınların giydiği bir tür yün hırka olarak açıklandığını gördüm. Kelime kökeninde ise Fransızca LİZÖZ, gece sehpası, gece okuma ışığı, kadınların giydiği hafif gece hırkası sözcüğünden alıntı olduğunu gördüm. Bir kelimeden yola çıkıp nerelere geldik değil mi? Türkçe kelimeleriyle, hayatımız da anlarıyla oldukça zengin. Bu güzel anlar ve anılarla hep çoğalmak dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.